Ben yaklaşık 10 yıl aktif olarak Moral FM'de programcılık yaparken Risale-i Nur'u tanıdım. Üstad Hazretlerinin talebelerini ve çoğunlukla şöyle demişimdir: Risale-i Nur bahçesinde gezen ve o bahçenin meyvelerini yiyen, ağaçlarının gölgesinde oturan bir nakşiyim. Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın saadet ismini şiirin diliyle anmaya çalışırken de elbette özellikle Risale-i Nur'a vakıf olanlar Üstad Hazretlerinin ifadelerinden istifade ettiğimizi de görmüşlerdir.